Onun yüzünden bunu çattım. Kadın dedi özür diler. Dedim ileri konuşma. Ben tahlilimi yaptırdım. Beş gün araya gittim, ben buraya geldim. Beş gün içinde ben e, e, hastalandım. Sen nerede geliyorsun kızım?
Adana'dan gel. <laughs> Cün abi.
Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Saatler olsun kanka.
Sağ olasın. Ay.
Ne yaptın kanka?
Romos'u selamlar. Şey Ramos.
Dedi ki benim bir şey götürsün aşkın tüfekçiye.
Nereye?
Aşkın tüfekçi.
Şimdi.
Her gece kan alıyorlar.
Alırlar alırlar. Hani her gün alırlar. Her gün alırlar. Her gün acilde acile git hemen direkt muayene.
Bilmiyorum ki.
Ya bir sürü arkadaşlar yok mu oğlum?
Yok anne sen de sen sen ben de sen de gitmişsin sen. Sen de bir puan ver. Sen de pil bitmiş.
Ya sen ne ben işittim orospu çocuğu. Ben gittim, ben ettim, gittim gel oldum ha göğsüm abi.
O iş şaşkı paşke.
Ya siktir git lan.
Oh, şimdi.
Vallahi billahi ya benim için.
Sen gözlerin açılmıyor ha.
He?
Senin gözlerin açılmıyor ağam.
Abi ben ihtiyar bir insanım.
Sen ona tuana gence gence kayıtı koy.
Ben iş yaparken ben zorlanıyorum. Diz kapaklar çökmüş.
Eyvah.
Hepsi kırk kırk den ona pazara gidiyorum. Bel fıtığı çekmiyor. Zorla itekliyorum. Onunla hor yaşıyorum. Ben ne yapayım? Benim kızım kimdir? Anam kim? Babam kim? Bir Allah'ım var. Başka kimse yok. Herkes sağ olsun kendine.
<laughs> Allah razı olsun.
Beş vallahi billahi.